Evinden çıkarken, eşine giderken, çocuklarına giderken, işine giderken, arkadaşına giderken. Niçin gidiyorsun? İlallahi ve Resulihi. Allah ve Resulü için. Arkadaş mı edineceksin? Allah ve Resulü için. Eşinle mi yatacaksın? Allah ve Resulü için. Dikkat edin. Çocuk mu doğuracaksın? Allah ve Resulü için. Yemek mi yiyeceksin? Allah ve Resulü için. Arkadaş mı edineceksin? Allah ve Resulü için. Bir lokma ekmek mi yiyeceksin? Allah ve Resulü için. Bir arabaya mı bineceksin? Allah ve Resulü için. Bir dünyalık peşine mi gideceksin? Allah ve Resulü için. Allah ve Resulü, Allah ve Resulü ve Allah ve Resulü. Allah ve Resulü ve Allah ve Resulü. Her şeyde Allah ve Resulü. فَمَنْ كَانَتْ هِجْرَتُهُ اِلَى اللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Kim benim için ve benim Rabbim için niyet getirirse bir insanın kalbinden bir işi yapmak için geçirdiği bir eylemdir niyet. Bir insanın kalbinde yapmadan önce yaptığı proje ya da ondan önceki hayal dünyasında tasarladığı, yapmak istediği gaye ve amacının fiile dökülmemiş hali. Ama bizim dinimizde niyetin bir farklı açısı var. Bizim dinimizde niyet bambaşka bir boyuta evriliyor. Nasıl bir boyuta? Niyet bizim dinimizde bir projedir. Dinin projesidir. Niyet bizim dinimizde, İslam'da yani bir projedir. Yani İslam'da yapmak istediklerini ve bir müminin, Müslümanın bu hayatta yapmak istediklerine dair yapmadan önceki taslaktaki projesidir. Müminin ve Müslümanın. İlk önce mümin, Müslüman yapmak istediklerini bir projeye döker. Dininin projesini çizer. Sonra o eyleme geçer. İşte bizim dinimizde olmazsa olmazlardan bir kavram var. Niyet. Niyet yoksa amel de yıkıktır. Amel de yok. Niyet olacak, sonra amel düzgün olacak. İnnemel a'malu bin niyet. Bütün ameller niyetlere göre şekillenecek. Biz bunu nereden kavrayabiliriz, nereden açıklayabiliriz böyle bir şey olacağını günlük hayatımızda? Çünkü şu an hayatın içerisinde bu kural geçerli. Dindar olsun olmasın, araba mühendisi olsun, inşaat mühendisi olsun, her ne işin içerisinde olursa olsun arkadaş neyin mühendisi?
Ziraat mühendisi.
Ziraat mühendisi.
Ziraat mühendisi.
Bir tarlada eyleme geçmeden önce arkadaş ilk önce o tarlada yapacaklarını bir kağıda döker.
Ya da o tarla sahibine belirtir. Benim niyetim budur. Ya da tarla sahibine söyler senin niyetin nedir? Ne ekip biçmek istiyorsun? Sonra orada bir faaliyet yürütülür. Bu hayatın kuralıdır yani. Araba mühendisi arabasını yaptıktan sonra insan bakar. Niyeti sahih ise arabasına yansıyor. Tam teşekküllü bir araba çıkarır. Bakarsın ki kusursuz bir araba çıkarmış. Sorsan bu arabayı nasıl çıkardın? Der ki ben 10 tane uzmanla görüştüm. 3 yıl, 4 yıl bunun projesini, bunun patentini, bunun denemesini yaptık. En sonunda faaliyete soktuk ve obje olarak hayatın içerisine nesne olarak eyleme döktük. Ama bir Müslüman bunu böyle algılamıyor. Öyle algılamıyor. Namaz kılıyor ama projesiz. Oruç tutuyor, projesiz. Dini yaşıyor, dini icra ediyor, projesiz, niyetsiz. Ve Allah Azimüşşan'ın yanına gittiğimiz zaman, o huzuruna çıktığımız zaman bakacağız bütün amellerimiz darmadağın. Niye? Arabanın tekeri bir tarafta, kaputası bir tarafta, sinyali yok, direksiyon yamuk. Yani araba kullanılmaz derecede. Bir Müslümanın dini böyle olmaması lazım. Biz dinimizde niyeti proje olarak belirliyoruz. Bizim dinimiz böyle anlatıyor. Niyetini temiz yapacak, düzenleyecek, taslaktan geçirecek, dizayn edecek, sonra ameline dökecek. Ama gelin biz ne yapıyoruz? Niyetsiz bir din yaşıyoruz burada. Ve darmadağın bir din. Peygamber Aleyhisselam innemel a'malu bin niye. Bütün ameller niyetlere göre şekillenecek. Öyle Allah Azimüşşan sevabını ona göre düzenleyecek. Bakın din bizden ne istiyor kardeşler? Din bizden yemek yerken, eşimizle otururken, çocuk yaparken dahi en ince ayrıntısına gireyim ben. Çocuk yaparken bu dinin en sonki mevzularından bir tanesidir. Ama ben en sonki mevzuyu en başa getireyim. Çocuk yaparken bile din bizden niyet istiyor. Çocuğun ismini koyarken bizden niyet istiyor. Sen bu çocuğun ismini niye koyuyorsun? Sen bu çocuğu niye dünyaya getireceksin? Hayda, hoca sen nereden giriyorsun? Ne alaka şimdi? Tabii ki basbayağı alaka. Dinimiz bize bu hayatta ne yapacağını bize söylüyor. Ne yapacaksın? Kimin için yaşıyorsun? Söyle bakayım hele bir projeni, bir taslağını, bir hayat imajını, bir hayat amacını, gayeni bir sunsana. Ama adama sorsan hiçbir şey yok. Niçin yaşadığını bilmez. Savurarak yaşa. Rastgele yaşa. Havada boşlukta yaşa. Bir amaç, bir gayeye bağlı olamadan yaşa. Keyfi yaşa. Rahat ol. Her zaman her şeyi yap yani. Rastgele. Böyle insan hayvani bir sistemin içerisine sürüklüyor. Niyetsiz bir sistem. Ama İslam bize ne diyor? İslam diyor ki kardeş, Senin dinini inşa edecek, senin hayatını inşa edecek hayatın merkezinde bir niyet sistemi var. Ve Allah Azimüşşan her şeyi buna böyle bağlıyor. Her şeyi buna bağlıyor. Bütün her şeyi buna bağlamış, niyete bağlamış. Vallahi bir insanın niyeti temiz olmasın, yapacağı bütün ameller, bütün işler, bütün eylemler çarçurdur. Ahirette tekme yiyecek, tokat yiyecek o ameller. Niye? Çünkü niyet ilk önce toparlanması lazım. Sonra din icra edilecek. Allah Azimüşşan bize böyle emrediyor. Bir insanın niyeti olmasın, niyeti olmasın, niyeti sahih olmasın, temiz olmasın, kalbinde ne yapacağı belli olmasın. Vallahi böyle kumsalda kum tepesinden farksız bir ameli olur. Kum tepesinden. Ahirette onun önüne bir kum tepesi getirecekler. Al sana bu senin amelin. Ya ben böyle yapmadım ki. Ben namaz kıldım, ben zekat verdim, oruç tuttum, ben din icra ettim. Amelimde çok şey var, topladım yani. Ama senin yaptıkların o kumu toplamaktan farksız yani. İnşa edilmemiş bir bina. Kumu toplamışsın, böyle bir tepe haline getirmişsin, öyle kalmış. Bir ev yok, bir baca yok, bir pencere yok, bir dizayn yok, bir taslak yok, bir proje yok. Hiçbir şey yok. Sen o kum tepesinin içerisinde nasıl yaşayacaksın? Ahiret de böyledir. Ahiret de bizim amellerimiz hepsi getirilecek. Hayda. Amel yok ortada. Hepsi çökük, hepsi yıkık. Niye için? Sen namaz kılmaya giderken Allah'ın huzuruna gitmeyi düşünmedin. Düşünmedin yani. Ne düşündüysen artık. Kafalar başka yerdeydi. Sen zekat verirken ne düşünüyordun? Vallahi bana para veriyor, zekatını veriyor diye desinler veriyorum bak. Biraz böbürlenmek, biraz büyüklenmek için. Dinamiti verdiğin zekatın altına koyuyorsun, patlatıyorsun, toz duman oluyor. Yığın ya. Niye? Niyetini öyle getirdin. Ben gidiyorum, zekatını veriyor diye ve desinler. Bak ben de millete veriyorum işte bak cömertim. Ya da ben bakın oruç tutuyorum. Ya da bak ben Allah'a konuşuyorum, Allah'a anlatıyorum. Ya da ben bak ben bu kürsüye çıkmak istiyorum ha. Kürsüye çıkan birisiyim. Büyüğüm, hocayım, şuyum, buyum. Halbuki bilmiyorlar buranın altına dinamiti yerleştiriyorum da ahirette yaptığım bütün her şey toz toprak yığın olacak karşıma. Ne için? Niyetini getirirsen, nasıl getirirsen. Vallahi çıkardığın taslağın, niyetinin mamulünü alırsın, ürününü alırsın. Toz toprak alırsın. İnşaat alamazsın, böyle güzel bir eser alamazsın. Niye? Niyet ve proje sahih değildi. Onun için bizim dinimiz bize neyi emrediyor? İnnemel a'malu bin niyet. Bilin ki ey Müslümanlar, sizin bütün amelleriniz niyetlerinize göre tartılacak ve öyle hesabı görülecek. Sizin önünüze sevabı öyle verilecek. Onun eseri öyle sizin önünüze çıkarılacak. Ve inneme likulli imri'in ma neva. Buraya kadar anladık. Sonra ne diyor?